Günümüzde teması en aza indirmek en önemli konuların başında, özellikle pandemi süreciyle beraber artık temassız işlemler çok fazla öne çıkıyor. Ve ben de bu konuda sizleri yeni bir POS cihazıyla tanıştırmak istiyorum. Android bir POS cihazı, Token'ın tasarladığı bir POS cihazı bu. Android işletim sistemi var. Aynı akıllı telefonlarda olduğu gibi üzerine işletmeler uygulamalarını kurabiliyorlar. İstedikleri entegrasyonları gerçekleştirebiliyorlar. Ödeme, satış ve fatura işlemlerini bir araya getiren bir POS cihazı. Gelecekten bahsediyorum size. Şimdi biz de nasıl çalışıyor POS cihazı Sabri ile birlikte konuşacağız. Merhaba Sabri.
Merhaba Ahmet, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sabri, neler yapabiliyoruz bu POS cihazıyla?
Ahmet, aslında senin de dediğin gibi şu anda teması minimuma indirmek çok önemli. Günümüzde işletmelerin hayatlarını kolaylaştırmak ve uçtan uca çözümler üretebilmek işletmeler için çok önemli hale geldi. Biz de bu cihazla birlikte aslında bir nevi müşterilerin ihtiyaçlarına bir çözüm sunuyoruz ve bir işletme hayal et. Bu işletmenin ihtiyaç duyacağı satış, ödeme, fatura gibi tüm işlemleri bu cihaz üzerinden vermiş oluyoruz.
Her şey entegre oluyor yani.
Tabii her şey entegre olmuş oluyor cihaz içerisinde. Bizim cihazımızı öne çıkartan en önemli özelliklerin başında aslında çift dokunmatik ekrana sahip olması geliyor.
Yani artık akıllı telefonlar gibi bir şey oldu POS cihazları, değil mi?
Evet, aslında öyle de diyebiliriz. 5,5 inç satıcı ekranı ve 3 inç dokunmatik olarak yine müşteri ekranımız var. Dolayısıyla müşteri aslında PIN kodunu girerken de cihazı çevirmeye gerek kalmıyor. Direkt kendi ekranından şifresini girebiliyor.
Aa, bu çok güzel bir özellikmiş bu arada. Şu an öğrendim bunu.
Tabii.
İşte POS cihazını ters çeviriyorlar ve bakmamaya çalışıyorlar falan. Artık öyle bir dert de kalmadı. Arkadan pini gireceğiz, değil mi?
Kesinlikle. Tabii kesinlikle bir tek PIN girmeyle kalmıyor aslında. Satış esnasında bir e-belge oluştuğu zaman e-fatura, e-arşiv, müşterimiz kendi ekranında çıkan QR kodunu okutup direkt kendi telefonundan da görüntüleyebiliyor belgesini.
Ha, QR kodlarıyla da uyumlu.
Tabii.
Nasıl çalışıyor hemen bize gösterir misin?
Şöyle cihazın içerisinde entegre olarak iki tane satış otomasyon yazılımımız var. Perakende stok takibi yapan işletmeler için İKAS satış otomasyon yazılımını kullanıyoruz. Masa yönetimi yapılan restoranlar için de Simpra yazılımı kullanıyoruz. Örneğin perakende stok yönetimi yapan bir işletme düşünelim. Herhangi bir hırdavatçı, çiçekçi vesaire aklına gelen bir işletme. Bu işletme için İKAS POS çözümümüzü sunuyoruz. Burada gördüğünüz gibi menüde farklı farklı ürünlerimiz var. Bundan bir sepet oluşturuyoruz. İki tane ürünümüz burada. 65 liralık bir ödeme görünüyor. Ödeme alma seçeneğiyle devam ediyorum. Burada müşteri bilgilerini girebiliyoruz. E-fatura, e-arşiv oluşturmak için. QR koduyla da ödeyebiliyoruz. Temassız ödeme özelliğimiz de var. İlk etapta isterseniz QR kodlu bir ödeme deneyelim. Kredi kartı ile ilerleyelim.
Tamam.
Şimdi burada müşteri ekranında QR kodu oluşuyor.
Evet.
Ve müşterimiz kendi banka uygulamasından girip bu QR kodu okutuyor. İşlem başarılı dedi.
Ha, şimdi yeşil ışık yandı. Ekranda işlem onaylandı. Ondan sonra da fiş çıkıyor.
İşlem onaylandığı zaman yeşil ışığımız yandı ve arka tarafta ilk başta müşterimizin belgesi.
Fişimi de alayım. <laughs>
İşlemimiz tamamlandıktan sonra da cihaz ekranında gördüğün gibi e-fatura belgemiz oluşmuş oldu. E-arşiv e-fatura belgemiz oluşmuş oldu. Bu aynı şekilde arkadaki müşteri ekranında da çıkabiliyor QR şeklinde. Oradan okutup da belgemizi görüntüleyebiliyoruz.
Aa, çok iyiymiş.
Ahmet, aslında biz bu cihazımızla birlikte bir de diyoruz ki artık mağaza içerisinde çalışan herhangi bir satışçıyı biz bir kasiyer gibi de konumlayabiliyoruz.
Dolayısıyla mağazada kasa önlerinde oluşan kuyrukların önüne geçiyoruz. Ve mağaza içinde düşünün bir yerde bir noktada satış yapan bir satış personeli. Bu işlemi yaparken stoklarını buradan takip edebiliyor, siparişlerini takip edebiliyor ve anında fatura kesip işlemi bitirebiliyor. Dolayısıyla kasa önünde bir kuyruk oluşmasına da gerek kalmamış oluyor.
Yani bu işe de yarıyor yani.
Tabii teması da minimuma indiriyoruz.
Çok teşekkürler Sabri.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Gördüğünüz gibi yeni nesil POS cihazları bu şekilde. Şimdi Token hakkında biraz daha bilgi alalım. Şirketin genel müdürü Erkan Bey'in yanına gidiyoruz hemen. Merhabalar Erkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmet.
Erkan Bey, biz biraz önce izleyicilerimizle beraber yeni nesil POS cihazınızı hep birlikte keşfettik, deneyimledik. Şimdi ben şöyle başlamak istiyorum. Öncelikli olarak neler yapıyorsunuz?
Token 2018 yılında Arçelik'ten spin-off olarak kurulmuş bir Koç Holding şirketi.
Yani Arçelik'ten ayrılan bir şirketten bahsediyoruz değil mi?
Evet, biz 2013 yılından beri ödeme sistemleri üzerinde çalışıyoruz. 100 kadar çalışanımız var, çoğu mühendis. 2013'ten beri iki tane ünlü modelimiz var. 220 TR ve 300 TR.
Hı hı.
Bunlardan 640 bin adet Türkiye'de şu anda satıldı ve kullanılıyor.
Hı hı.
Market lideriyiz, pazar lideriyiz. Bugün ise yine Türk mühendisleri tarafından tasarlanmış olan ve Arçelik Çerkezköy'deki elektronik işletmemizde üretilen 400 TR ürünümüzden bahsetmek istiyoruz.
Hı hı.
Bu Android 9'da çalışan yeni Android POS ürünümüz.
Hı hı. Şimdi gelecekte anladığım kadarıyla artık bu bildiğimiz cihazlardan kalmayacak, ödeme cihazlarından kalmayacak. Yeni nesil cihazlar gelecek. Siz de bu konuda yeni teknolojiler geliştiriyorsunuz. Buradaki son gelişmeler neler? Dünyadaki trendler neler?
Finansal teknolojiler sahiden inovasyonu her gün yaşadığımız bir alan. Özellikle pandemi döneminde buradaki gelişimin hızı da çok fazla arttı. Biliyorsun güvenli mobil ödeme ve elektronik belge saklama tarafında yeni bir kanun var. Biz de burada seninle beraber 2 sene önce CES'te inovasyon ödülünü kazandığımız Beko'nun 400 TR ürünüyle yeni bir sistem geliştirdik.
Evet. Hı hı.
Burada sahiden küçük orta büyüklükteki işletmeler için farklı servisleri bir araya getirdik. Nedir bunlar? Satış otomasyonu, her türlü bankanın ödemesini temaslı, temassız, kare kodlu ödeme alabilme, en sonunda da e-arşiv, e-faturayı entegre edebilme. Yani daha önce perakende zincirlerin, büyük işletmelerin elinde olan bu servisleri küçük, orta işletmelere, esnafa, bakkala getiren bir sistem yaptık. Onun için çok heyecanlıyız.
Evet, şunu da aslında konuşmak lazım. Özellikle pandemi sürecinden sonra artık kartlara bile belki temas etmek istemiyoruz. Artık yeni cihazlarla bambaşka bir yere gidiyor galiba bu iş.
Evet, özellikle temassız işlemlerin sayısı bildiğin gibi inanılmaz arttı. Bizim bütün ürünlerimizde de temassız ödemeyi destekliyoruz. Bunun yanında fiş de artık tarihe karışıyor.
Öyle mi?
E-arşiv, e-fatura dediğimiz sistemle bütün bu belgeleri 10 sene bulut sistemlerinde saklama şansımız var. Ama belki de en önemlisi demin dediğim gibi sipariş olsun, satış otomasyonu olsun, stok kontrolü olsun, bütün bu işlemleri küçük işletmelerimiz artık Beko 400 TR ürünümüz sayesinde Android POS üzerinden yapabilecekler.
Erkan Bey, anladığım kadarıyla artık POS cihazları bir bilgisayara dönüşüyor. Doğru mu?
Evet, çok doğru Ahmet. Artık Android POS'lar bir bilgisayara dönüşüyor. Üzerinde çok farklı uygulamaları çalıştırabileceğimiz, konum bazlı servisleri, haritaları çalıştırabileceğimiz, kurye servislerle beraber kullanabileceğimiz ürünler haline dönüşüyor. Aynı zamanda biz Android POS ürünümüzü anında kredi verebilen bir cihaz olarak da konumlamak istiyoruz.
Yani artık tüketiciler bu POS cihazları üzerinden bankaya gitmeden kredisini alabilecek.
Evet, bunun üzerinde de çalışmalarımız büyük hızıyla devam ediyor.
Çok teşekkürler Erkan Bey. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim geldiğin için.